Zombie Apocalypse.
Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us modu bir nokta on iki nokta iki indirmesini göstereceğim. Zaten bu moda sadece bir nokta on iki nokta ikisi var. Bunun içinde bir nokta on iki nokta iki Forge'unuz olması lazım. Yani Forge indirmek için de buraya Forge yazıyorsunuz. İndir. İndir. Forge indir yazıyorsunuz. Zaten burada Minecraft Forge'ları var. Siz gelip buradan bu mod için bunu bir nokta on iki nokta iki seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu birazcık bende böyle olabilir. Size böyle e, olmaması lazım. Şurada last evet, e, recommend, yani recommend'dan indirim. Ben recommend'dan indirim. Önerilenler yani. Buradan installer'a basın arkadaşlar ve burada in gelecektir. Şimdi arkadaşlar size aşağıda verdiğim linkle Minecraft Forge'un linkini vereyim isterseniz. Buraya gelip verdiğim linkle bu arkadaşlar yüz-, e, çalışan mod, ancak burada seçebiliyorsunuz. Ben bir nokta on iki nokta ikiyi seçeyim. Diyeceğim de boş verin. Buradan bir nokta on iki nokta iki iniyor. Siz, e, orasını çok düşünmeyin. Şimdi bundan verdiğim yerden dolan'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ve kaydediyorsunuz. Masa üstüne kaydediyorsunuz. Ben de sizin için kaydedeyim hadi. Kaydettim. Şimdi bu çok küçük bir dosya olduğu için hemen inecektir. Şimdi ben geleyim buraya. Yenile abi. Yenile. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosyamız buraya geldi arkadaşlar. Dosyamız burada. Şimdi buradan Windows artı R yapamayanlar için ise yapamayanlar için ise çalış, e, arama çubuğuna çalıştır yazıyoruz arkadaşlar. Çalıştır, Enter diye basıyoruz. Sonra buraya aynı şekilde Shift beş, Shift beş yani yüzde app data yine beş, Shift ile beş yani yüzde işareti koyup Enter'a basıyoruz. Ben de eskiden buradaydı ama bir yanlışlıkla dosya karışıklığı yüzünden en alta gitti. Sizde burada olması lazım. Burada değilse en altlarda veya ortalarda. Nokta Minecraft klasörünü buluyoruz arkadaşlar. Sonra bunlar da bilmiyorum. Ben bir kez daha açtım. Çat diye bunlar geldi, bilmiyorum. Siz bu mod klasörünü bulun arkadaşlar. Burada mod klasörünüz yoksa arkadaşlar yeni deyip klasör açıp ismini de mod koyabilirsiniz. Ama benim şu anda kurmama izin vermez. Şunu artık sileyim ben. Sil abi. Şimdi mods'a geliyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar çok mod yüklediğimi görüyorsunuz. Şimdi modumuz e, nerede abi? Az önce indirdiğimiz. Bak benim e, Minecraft'ım şeyi burada, Among Us. Among Us burada arkadaşlar. Among Us'umuzu alıyoruz. Ve bunun içine atıyoruz arkadaşlar. Ben bir daha atarsam Minecraft açılmayacak arkadaşlar. Siz bunun içine sürükleyin arkadaşlar. Kendisi olur. Kapatıyoruz artık. Ben de bunu bu olduğu için ben sileyim artık. Çöp kutusu nerede? Çöp kutusunu boşaltalım.
Ben birkaç kez daha denedim. Bu mod silah modlar falan on bir ve oradan geliyor. Şimdi arkadaşlar ben T L Launcher kullanıyorum. Siz başka bir şey kullanıyor olabilirsiniz. Ben T L Launcher'ımı açıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan e, siz Forge'u seçmemediyseniz şöyledir. Aşağıya inip arkadaşlar mouse'um biraz sıkıntılı. Burada Forge'u seçiyorsunuz. Böyle yirmi sekiz elli dört. Bunu seçiyorsunuz ve Enter the Game diyorsunuz. Enter the Game dedikten sonra güzelce Among Us'u oynayabilirsiniz. Ve mesela başka şeyler de ekleyeceğim mesela. Bir tane silah modu göstereceğim. Bir araba modu göstereceğim. Bu arada story hikayelerimin devamını isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Ben daha çok mod çekmek istiyorum. Ama story de çekeceğim. Ama sizin isterseniz yorumlarda belirtmeniz lazım arkadaşlar. Siz de böyle bilgisayarın hızına göre ya da ne kadar mod yüklediyseniz ona göre biraz açılır. Ben bir videoyu durdurup açıldığında geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonsuz bir şekilde açıldı. Sonsuz bir şekilde açılması lazım arkadaşlar. Eğer sonsuz bir şekilde açı sorunlu bir şekilde açılırsa burada Among Us dışında şeyler açılır. Çünkü Among Us'un burada bir şeyler gerektirmiyor. Geliyoruz, kontrol ediyoruz arkadaşlar. Gelmiş mi, gelmiş mi? Evet arkadaşlar. Among Us mu gelmiş. Şu tatlılığa bakın diyeceğim de. Şu anda burada arkadaşlar söyleyeyim. Sadece imposter. Crewmate yok. Ee, yeni bir dünya oluşturayım sizin için. İsmini de Among Us koyalım. Among Us, evet. Yaratıcı olsun. Daha fazla yenilir. Ben hiç böyle yapmadım. Toprak yapalım. Toprak yok. <laughs> Toprak yok abi. Neyse. Defa öyle bir şey yaptım. Yeni dünya oluştu. Çok. Crewmate belki vardı, bilmiyorum. Ben çok incelemedim de genelde baktığımda Crewmate yoktu. Genelde galiba Pocket Edition'larda oluyor Crewmate. Hayır. Arkadaşlar açılsın bir dünyamız. Evet, tam bir köyün çiftliğinde uyandım. Şimdi arkadaşlar ben şu çatılara mı yapsam? Çünkü imposter alıp hepsini mahvedecekler. Bunu alayım bir tane. Bunu alayım da kapatayım, şu merdivenin üstünü yapayım. Yoksa mahvetmesinler köyleri. Tamam. Ne güzel ama istiyorsanız şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar buradan değil bakın. Şurada Among Us işareti var. Çok tatlı değil mi? Aa, bunlar değil arkadaşlar.
Buraya geliyoruz. Çeşitli bölümünde. Aşağıya inince yumurtalar kısmına geliyoruz. Ve arkadaşlar ben bir polis ne alayım diğer oyunlardan. Evet arkadaşlar. Ancak bunların hepsi impostor. Bana saldıran impostorlar da bunlardı. Hepsinin farklı farklı şeyleri var. Az yumurta bırakalım. Şunu şuraya koy, şunu şuraya koy. Şunu da al. Şunu da al ve şunu da al, yeterli kadar yumurta. Ben o kadar baktım yeterli yumurtalara, başka bir şeyler görmedim. Bunlar böyle daha e, fazla önceden yükledim. Hadi gösterdiğim bir sürü yumurta var. Onlardan bunu. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız o değil. Evet. Bakın arkadaşlar uçuyor basbayağı. Güzel ama öldürebiliyorsunuz da knife var. Knife'ı da daha az öldürüyor yani. Şey knife'dan daha az öldürüyorsunuz. Ne bileyim. He, elmas kılıçtan mesela daha az öldürüyorsunuz. Elmas kılıç yedi vururken bu on bir vuruyor. Tabii bende morph modu olduğu için de Among Us'a kılığına bürünebilir. Güzel güzel Among Us'lar var. Ama hepsi de imposter. Mesela ben burada şu anda şey olsam Game Mode sıfır çat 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 beni öldürecekler. Hatta hemen var mı? Ve Game Mode sıfır bir alayım ben bir. Bakın gördünüz mü? Ölün oğlum, ölün oğlum, ölün oğlum. Gerçek imposter benim. Ya Allah hayır. Gördüğünüz gibi güzel ve eğlenceli mod. Kendiniz böyle kapışabilirsiniz bunlarla. Oynayabilirsiniz. Bir tane daha Among Us modu gör gördüm. Ondan sonra Among Us modu iki videosu gelecek. Böyle güzel eğlenceli bir mod arkadaşlar. Bakın ölenler de var, yumurtalar. Neyse ben bir bir Game Mode'a geçeyim. Birbirlerini yiyorlar orada. Pembeler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atıp böyle videoların devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.